Merhaba. Motorla ilgili yüzlerce, binlerce ekipman var. Bunlardan bazılarına çok gereksiz yere para harcayabiliyoruz. Bazıları da tahmin ettiğimizden çok daha fazla işimize yarayabiliyorlar. Bu videoda size bugün kaybolsa yarın hiç çekinmeden gidip alacağım, parasını her kuruşuna kadar hakeden 5 tane ekipmandan bahsedeceğim. Gönül isterdi ki bu ürünler bize sponsorlukla gelsin ya da açıklama kısmında indirim kodları olsun. Ama maalesef bu ürünlerin hepsini kendi cebimizden aldık. Herhangi bir ürün yerleştirme, reklam, hiçbir şey yok bu videoda. Sizin de kullanmaktan keyif aldığınız, başkalarına da yararlı olacağını düşündüğünüz herhangi bir şey varsa yorum kısmına yazabilirsiniz. Sanırım çoğumuz motosiklet sürerken aldığımız o rüzgarın aşığıyız. Bu aşkı keyifli uzun yaşamak için işitme sağlığımızı da göz önünde bulundurmamız gerekiyor. Çünkü hem rüzgar sesi hem motor sesi uzun süre maruz kalındığında işitme kaybına neden olabiliyor. Bu sadece yarış motorlarına özgü bir durum da değil. Farklı seviyelerde de olsa tüm motorlarda geçerli bir durum. Motosiklete başladığım zamanlarda okuduğum tüm kaynaklarda yerli yabancı kulak tıkaçlarının ne kadar önemli olduğundan bahsediliyordu. İlk zamanlar pek deneme ihtiyacı hissetmedim çünkü doğal akışında motor sürüyordum. Daha sonra uyduruk bir tane aldım ve çok da fark hissetmedim. Yine okudukça, yine benzer kaynaklarda, yine aynı önerilerle karşılaşınca bu defa biraz da paraya kıyıp sadece motosiklet için üretilen kulak tıkaçlarından aldım. İlk uzun yolda denedim. Müthiş fark etti. Sürüşüm tamamen değişti. Rüzgarı hissetmem, o uğultu, her şey tamamen değişti. Ve ilk molada sevdiğim motorcu arkadaşlarımı arayıp bunu paylaştığımı hatırlıyorum. Her şeyden önce rüzgar ve motor sesi uğultusu doğrudan azaldı. Yorgunluk hissi gecikti. Daha az mola verme ihtiyacı hissettim. Bu kısmına dikkat, hızı algılamam değişti. Normalde hızı tahmin ederim ama yüzde olduğunu düşündüğümde 120-130'larda olduğunu fark ettim. Buna dikkat edin çünkü rüzgar ve uğultu azaldıkça hız kontrolünüz, hız hissiniz de değişebiliyor. Birkaç sürüşten sonra buna da alışıp yine güvenli bir hızda kullanıyorsunuz. O ilk sürüşten sonra kulak tıkaçlarını her sürüşte kullandım. Sadece uzun yolda da değil, şehirde de kullandım, trafikte her yerde. Benim de ilk okuduğumda veya videolarda izlediğimde aklıma gelen, eminim sizin de aklınıza geliyordur. Peki kulaklarımız tıkalı olsa nasıl duyacağız trafiği, kornayı diye? Bir, her şeyden önce duyuyorsunuz.
2. Motosiklet kulaktan ziyade gözle kullanılıyor, gözle konumlanıyorsunuz. Eğer bir araç dibinize kadar gelip varlığını size kornayla hissettiriyorsa çok tehlikeli. Ya dikkatiniz çok düşük, ya bir şeylere takmışsınız kafanız sürüşte değil, ya da aynaları kontrol etmiyorsunuz. 5 dakikada değişir bu işler. Hayır hayır, 2 saniyede, 1 saniyede bile değişebiliyor işler. Hele de yüksek hızlarda, motorda, trafikte fark etmez herhangi bir yolda olursanız. Mutlaka aynaları, çevrenizi, etrafı, bakış açınızı geniş tutarak yolu kontrol etmeniz gerekiyor. Mutlaka dikkatinizi toplayın, gerekiyorsa mola verin, sonra sürüşünüze devam edin. Bir şans verin, fark edeceksiniz. Rüzgar ve uğultu demişken ikinci en çok memnun olduğum, parasını sonuna kadar hak eden ekipmanım rüzgar siperliği. Hem sesi ve gürültüyü azaltıyor, işitme sağlığı ve sürüş konforu sağlıyor. Hem de doğada sürüşler yaptığınızda karşıdan gelen tüm sinekler, böcekler, arılar doğrudan buraya patlıyor, kaskınıza patlamıyor. Sırf bunun için bile olsa kullanabilirsiniz. Bunun için ayrıca tur camları var, biraz daha yüksek. Ben bir önceki motorumda bunu kullanıyordum. Sanırım 5-6 yıldır bende var. Çok memnunum. Üçüncü memnun olduğum, parasını hak eden ekipman interkomlar müthiş işe yarıyor. Şöyle kaska monte ettiğimiz oyuncaklar bunlar. Küçücük. Ben bu ikinci kullandığım ürün. Bundan çok memnunum. Navigasyon için ilk olarak almıştım. Çok işe yarıyor çünkü sürekli kenara çekip adres bakmak, rotayı çıkarmak bazen zor olabiliyor bilmediğiniz yollarda. İlk en önemli kullanım alanı bence kesinlikle interkomların rota oluşturma, gitme. Bu oyuncakların fiyat aralıkları çok değişken. Çok ucuzdan çok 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 pahalılara kadar gidebiliyor. Ben bir öncekinde Scala Rider'ın Q1'ini kullanmıştım. Şimdi bu arkadaşa geçtim. 1,5-2 yıldır bunu kullanıyorum. Seçerken tabii ki bütçeniz çok önemli. Ben seçerken 3 şeye önem vermiştim. Ses kalitesini, bataryasının uzun gitmesine ve hızlı şarjı desteklemesine. Böylece molalarda şarj edip yola güvenle devam edebiliyorsunuz ki uzun da gidebiliyorlar. İnterkomların fiyatları gibi kullanım alanları da çok değişken. Örneğin grup sürüşlerinde oldukça kullanılıyor. Ya da artçıyla sohbet etmek istediğinizde sürüş sırasında kullanabiliyorsunuz. Ben pek grupla sürmeyi sevmiyorum. En fazla 1-2 çok yakın arkadaşımla sürüyorum. Artçıyla da genelde molaya bırakıyorum konuşma şeylerini. O zaman daha keyifli oluyor. Sadece yola odaklanmak ya da zihnimde yolculuğu yapmak çok daha keyifli geliyor. Grupla hiç kullanmadım.
En çok bir şeyler dinlemek için kullanıyorum. Radyo tiyatrolarına bayılıyorum örneğin. Sesli kitaplar dinliyorum, podcastler dinliyorum. Arada bir müzik dinliyorum. Ama çoğunlukla sesli kitaplar ve podcastler. Bu arada uzmanlar yüksek sesli müzik dinlemenin ya da müzik dinlemenin, bir şeyler dinlemenin sürüşünüze negatif etkide bulunacağını söylüyorlar. Bu uyarıyı da yapmış olayım. Ben genelde ara yollardan, dağ yollarından, köy yollarından çok düşük hızla sürüyorum. Ve bazı yolları o sırada dinlediğim kitaplarla hatırlıyorum örneğin. Bana çok keyifli geliyor. Siz de sürüşünüzü etkilemeyecek ortamlarda, koşullarda kitap dinleyebilirsiniz. Çok iyi geliyor. Ve listemizde en ucuz ve parasını hakkıyla, katıyla hak eden 4. sıradaki ürüne geliyoruz. Ahtapotlar ya da kemerler. Ben her ikisini de kullanıyorum ama daha çok ahtapotları kullanıyorum. Ya da örümcek mi deniyordu emin değilim. İkisinden biri. Uzun yolculuklar yapıyorsanız, aslında çok uzuna da gerek yok. Sırt çantasıyla motosiklet kullanıyorsanız pek hoş olmayan bir duruma doğru ilerliyor olabilirsiniz. Evimizde en konforlu koltukta otururken bile omurgamıza ciddi bir yük biniyor. Motosiklet kullanırken sırt çantası taşıyorsanız omurganıza binen yük daha da artıyor. Damdan düşen biri olarak söylüyorum. Arkaya artçı yerine çantayı oturtmuş olsanız bile iki temel sorunumuz var. Birincisi dönüşlerde ya da rüzgarda sürüşünüzü etkileyecektir. Bu çok güvenli olmayacaktır. Tamamen yapıştırdınız diyelim. O her sürüşte omurganıza ciddi bir yük olarak binecektir. Damdan düşen biri olarak söylüyorum. Endonezya'da yaklaşık 2 ay sırt çantalı cahil cahil yolculuklar yapmıştım. Sonrasında başka da bir şeylerle birlikte bel ameliyatı olmam gerekti. Bu uzun bir öykü. Başka bir videoda anlatırım. Ama sürüş sırasında sırt çantasını sırtınızda değil, çok basit bir aparatla arkaya artçı yerine ya da başka bir yerlere monte edebilirsiniz. Böylece sadece sürüşünüze odaklanır, molalarda ya da akşamına veya bir gün sonrasına bel ağrısıyla sürüş yapmak zorunda kalmazsınız. Bunun için kemerler kullanabilirsiniz veya ahtapotlar, örümcekler. Ben daha çok ahtapotları tercih ediyorum ya da örümcekleri. Çünkü daha fazla malzemeyi az veya çok istediğiniz gibi ayarlayarak motorunuza bağlayabiliyorsunuz.
Çamlıhemşin'e doğru gidiyorum. 3 dakika içerisinde yağmur, kuru, yağmura girdim. En fazla kaç kilometredir? Bir bulut içinden geçtim.
Sol tarafta fırtına beresi var.
Bunlar benim yazlık eldivenlerim. Şöyle hava alıyorlar. Çok rahatlar. Bunlar da kışlık eldivenler. Gore-Tex oldukça sıcak tutan, soğuk havalarda çok işe yarıyor. Şunlar hiçbir zaman çantamdan çıkmıyor. Şunlar eldiven üstü yağmurluk. Hemen içinde bir üst yağmurluk var. Katlanıp çok az yer tutuyor. Şöyle bu kadar. Bu diğer eldiven üstü yağmurluk ve içinde de pantolon yağmurluk var. Ben outdoor malzemeleri tercih ettim. Çok daha az yer tuttukları için. Bunların ikisi her koşulda, her yerde mutlaka yanımda duruyor. Yolculuklar yapıyorsanız aynı günde hem 44 dereceyi hem de karı görebiliyorsunuz. Temmuz'da kaymadık demeyelim. 4 mevsimlik ağır bir giysiyle 44 derecede kalmak pek hoş bir duygu değil. Her ne kadar içini çıkarsanız bile yine pişirebiliyor sizi ya da eldiven yazlık değilse elleriniz artık yanıyor, nemleniyor, çok yorucu olabiliyor, dikkatiniz de gitmeye başlıyor. Bu yönüyle bir yağmurluk çok işinize yarayacak. Çok az yer tutuyor, sürekli motorda bulunduruyorum. Gittiğiniz bir yerde yağış olduğu anda giyiyorsunuz, çok rahat oluyor. Ya da bir yüksek dağa geçerken ısı doğrudan düşebiliyor. Yazlık kıyafetle üşüyebiliyorsunuz. Ama bunlarla üzerine giyip hem soğuktan, rüzgardan korunuyorsunuz. Hem de olası bir yağış durumunda bu kadarcık şey sizi koruyabiliyor. Ekipmanlardan, kasktan, eldivenden bunlardan bahsetmedim bile. Bunlar zaten olmazsa olmazlar. Memnun olduğum 5 ekipman videosunun sonuna geldik. Eğer sizin de memnun olduğunuz, önereceğiniz ekipmanlar varsa aşağıya yorum kısmına yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda ya da yollarda bir yerlerde görüşmek üzere. Yolunuz açık olsun. Hayatınıza hareket katın.